Cebimin içi dardır, içinde şeker vardır. Sabreyle aman gönül, iftara neler vardır.
Bekçiniz kapıya geldi, cümlenize selam verdi. Darılmayın iki gözüm bahşişini almaya geldi. Eski cami direk ister, söylemeye yürek ister. Benim karnım toktur ama arkadaşım yemek ister.
Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. Ay benim ağalarım, Ramazanınız mübarek ola.
On bir ayın sultanı geldi. Ramazan geldi, hoş geldi. Haydi kalkın, sahur vakti.
Hoş geldin hepimize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. On bir ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Denizden çek altını, duvara as baltanı. Hoş geldi, sefa geldi, on bir ayın sultanı.
Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek. Mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek. Bak geldi etli dolma. Çok yiyip göbek salma. Üstüne bir kahve iç. Teravihe geç kalma.
Ezanlara bokundu. İftarlığım lokumdu. Aç karnı çok yedim. Bana biraz dokundu.
Ramazanım merhaba, bizlere verdiğin sefa. Rabbimize hamdolsun, her nefeste bin defa. Secdeye varan başla, gözlerden akan yaşla, Müslüman arkadaşla, ne güzeldir Ramazan.
Ramazan davulcusu geldi. Hadi kalkın sahur vakti. Eski cami direk ister, sevmeyen yürek ister.
Salih olan seçilir, gök kapısı açılır, oruçlunun üstüne ne rahmet saçılır.
Açlık başımda duman, ilk oruç ilk heyecan, kovaladıkça kaçan iftar saatimizi.